Poz verilir ama buna, aynen.
Aynen vallahi size.
Aynen.
Hayır, canlı canlı abi.
Nereden geldiniz?
İnegöl'den geldim.
İnegöl.
Yani İnegöl, Bursa İnegöl'den geldim.
Aa. Hadi.
Seyrediyorum ben seni. <laughs> Ara ara geliyorum yani.
Ciddi, hoş geldin. Sağ ol.
Hoş bulduk abi.
Canlı canlı aldın levreği, ha?
Şuraya bak ya.
Aynen aynen.
Denk hop maşallah <laughs> vallahi billahi.
Oh ha. Videonun sonunda senin
Aynen.
görüntü çıkmış olsun böylelikle.
İnşallah. İnşallah.
Afiyet olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Niye mezata geldin?
E, Mezat'ı biliyorum ben daha önceden.
Ha.
Ben daha önceden biliyorum.
Ha.
Ee, seviyorum da burayı. Geldiğimde de böyle hastalık var, alıyorum yani.
Şeyin farkında mısınız? Siz deniz balığı, çiftlik balığı ayrımını biliyor musunuz?
Farkı yok tabii.
Den- balık tüketen birisiniz, değil mi?
Evet, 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 evet. Tabii tabii orada tüketiyoruz. Gemi bize yakın.
Ha. Bu levreği dışarıda kaça alırsınız kilosunu?
Abi vallahi şu an bilmiyorum ne kadardır ama ciddi bir para veririz biz ona. Abi yani bu, en az bin beş yüz iki bin lira veririz.
Ha, buradan kaça aldın?
bin liraya aldım yani bin yüz lira.
Ha. Ha, bunu anlatamıyoruz işte insanlara.
Tabii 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 tabii.
Hani bir müşteri olarak siz anlatın istedim de.
Kesinlikle abi buraya gelmek gerekiyor. Yani eğer balık tüketiciyseniz buranın havasını, atmosferini taşımak, yaşamak lazım yani.
Hı. Tabii tabii tabii. Aynen.
Gerçekten çok güzel burası.
Ha.